Ben dünya küresi, Türkiye kariyesi ve Urfa köyünden El Aziz akıl ve ruh hastanesi sakinlerinden ismi önemsiz, cismi değersiz, çaresiz ve kimsesiz bir abdi acizin. Ahir deminde misafiri Azrail'i beklerken, Baş hekimlik üzerinden, Hakimler hakimininin, Dergahı, Uluhiyetine, Son arzu halimdir. Ben gam deryasında fakirlik vatanında horluk ve rezillik kaftanında padişah yapılmışım Meyvalardan dağdana çalgılardan ney kemana kapılmışım benim yatağım akasya dikeninden, Yorganım kirpi derisinden farksızdır. Kalbim aizmanın fırını ve sahranın çöl fırtınasıdır. Ruhum aşık hüda, mahbub perestir. Lakin aklım kederin cilvesi ve talihinin silsilesiyle kurestir. Bana gelen derdi gamın kilosu beleştir. Nerede bir güzel varsa bana karşı keleştir. Bütün yiğitler de bana hep ters ve terestir. Aylar geçti, tek temizliğim, gözyaşıyla ve kara toprakla aldığım teyemmüm abdesttir. Yani İçtiğimiz Kezzap Suyu Mezemiz ise Ateştir Ol Resulü Zişan Ve Sultanı Dü Cihan Cenabı Allah'ın insanları Dünya dünyayı ise insanlar için yarattığını ruhları vücut için vücutları ise ruhlar için yarattığını erkekleri kadınlar kadınları erkekler için yarattığını cenneti mümin kullar mümin kulları da cennet için yarattığını cehennemi İnkarcılar ve münafıklar, inkarcıları ve münafıkları da cehennem için yarattığını hadisleriyle haber vermiştir. Peki, acaba benim gibi meczup divaneleri ne maksatla halk etmiştir? Bilen baba yiğit Meydana çıkıp söylesin Allah sana iman verdi Sen tuyan edersin O inam etti Sen küfran edersin O ikram etti sen inkar edersin. O ihsan etti. Sen isyan edersin. Bir de kalkıp bana deli, divane diye bühtan edersin. Bu söylediklerimin hepsi ruhumun içinde cenk etmektedir. Eğer dilekçemin cevabı gelirse, bu manevralar sona erecektir. Şimdi adresimi arz ediyorum. Kur'an'ın geldiği yere, yine Kur'an'ı getiren geri taşısın. Madem ki ahkamı ve ahlakı kalmadı, Kur'an'ın kağıdı ve yazısı neye yarasın? Ta ki Hazreti Muhammed Mehdi Aleyhisselam gelince yeniden okunup yaşansın. Ey zerreden küreye, yerlerden göklere, bütün alemlerin Rabbi. Ey cemadi, nebati, hayvani, insani, ruhani ve nurani, her şeyin ve herkesin yegane sahibi. Ey iman ve şuur ehli kalplerin en yüce Habibi! Ey dertli bedenlerin, kederli gönüllerin ve yaralı yüreklerin tabibi! Ben, ben mi çare kulun ki, garipler garibi, hüzünlerin esiri? Zulümlerin muhtaribi, öksüz, yetim ve sahipsiz bir tımarhane delisi. Ama kutsi muhabbet ve hasretinin divanesi. Herkesi ve her şeyimi elimden aldın. Ama sana sığındım Aşkına sarıldım Yegane sen kaldın Yurdumdan, yuvamdan Evimden, barkımdan ayırdın Gurbete ve hasrete saldın Ama onları ararken sana ulaştım Sevdana daldım Böylece fani ve hayali görüntülerden kurtarıp hakiki tecelline mahsar kıldın. Ey yüceler yücesi Rabbim, Efendim, Hak'tan saparak ve haddimi aşarak, Haşa senden, Burak bineği, Cebrail seyisi, Sitretül münteha menzili, cümle mahlukatın en şereflisi, Rahmanın en mükemmel, tecelli ve temsilcisi, kainatın fahri ebedisi, ahir zaman nebisi ve mehdisi, levh-i mahfuzun tercümanı ve tebliğcisi, efendiler refendisi, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mahbub diyetini isterim. Hanif dinin üstadı ve nice nebilerin hatası, Hz. İbrahim'in haliliyetini, Hz. Süleyman'ın saltanat ve servetini, Hazreti Musa'nın celadet ve cesaretini, Hazreti İsa'nın ruhaniyetini mi istedim? Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın yüksek fazilet ve kurbiyetini, Hazreti Ömerül Faruk'un dirayet ve teslimiyetini, Hazreti Osman'ı Zinu Rey'nin asalet ve sahabetini, Hz. Ali'ül Murtaza'nın ilim ve belayetini mi istedim? Senden mülkü hakimiyet, şanı şöhret, malu servet mi talep ettim? Senden. Vücuduma sıhhat ve afiyet, aklıma ziya ve selamet, hayatıma huzur ve istikamet dilendimse, bunlar için de bin kere tevbe ettim. Çünkü şeriatın iptal, tarikatın ihmal, Hakikatin ihlal ve müminlerin ifal edildiği bir zillet ve rezalet döneminde bana akıl ve mükellefiyet verseydin, bu sadece benim mesuliyet ve mahzuniyetimi ziyade listirecekti. Sultanım, Efendim. Ben senden sadece seni istedim. Pahası elbet böyle yüksektir ve tüm sevdiklerimi ve sahiplendiklerimi uğruna feda etmektir. Rabbim elbet vardır hikmet ki bu kuluna böyle zillet ve zahmet çektirirsin. Ben haşa itiraz değil. Naz ederim ama umarım sen niyaz kabul edersin. Aile efradımı, aklı izanımı alıp beni hicrana saldın. Ama yine de şükür, ya akıllı kalıp ama hain ve hilakar olaydım. Ya varlıklı kalıp ama zalim ve sahtekar olaydım. Ya alim ve saygılı kalıp ama gafil ve riyakar olaydım. Ya arkalı, etraflı kalıp ama azgın ve zulümkar olaydım. Ya sağlıklı, safalı kalıp ama sapıtmış, ahlaksız ve vicdansız olaydım. Derdü bela ki sabredenlerin vesile-i miracıdır. Müminler kalbimin tacı, mücrimler rahmetin muhtacı, münkirler hikmetin icabı, Sadık ve aşık ehli cihet, adaletin ilacıdır. Velakin bu münafık, hain ve zalimler ise çıban başıdır. Akrep gibi sancıdır, şerefli insana, helali dışında bütün kadınlar, kızlar, ana, bacıdır. malum o haliniz ve zaten yüce takdirinizdir ki ne özenli bezekli elbiselerle gezdiğim bayramlarım oldu. Ne onurlu ve huzurlu seyahatlerim ve seyranlarım oldu. Ne etrafımda hizmet ve rağbet gösteren dostlarım ve hayranlarım oldu lezzet neymiş, izzet neymiş ve fazilet neymiş tatmadım. Ama şikayet şekavettir. Bütün bu fani, fena nimetlerin asıl sahibi olan padişahlar padişahını buldum. Beni yoktan var ettin. İman ve hidayet buyurup, Varlığından haberdar ettin, Ama aklımı alıp, Kulunu bir karar ettin, Sana sonsuz şükürler olsun, Şimdi son dileğim beni yanına al ve, Bir daha huzurunda ve, Sonsuz nurundan ayırma, Ne olursun, Umarım bu dilekçeyi yazdım diye bana darılmazsın. Çünkü zaten zatından gayrıya yalvarıp yakarmanın şirk olduğunu biliyorum.